Enes radıyallahu anh'ın belirttiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözünün iyi anlaşılması için konuşmasını 3 defa tekrarlardı. Bir topluluğun yanına varıp onları selamlayacağı zaman 3 defa selam verirdi.
İşte bak anlattığımız bu. Yani burada yeni gelenler var, lehçe anlamayanlar var, çocuklar var diye. Ya resmen bak Esselamu Aleyküm buyuruyor. Ve aleykümselam diyecekler. Esselamu Aleyküm, Esselamu Aleyküm tekrar ediyor. Ve bunu her sözünde yaptığı oluyormuş. Karşılıklı konuşuyorsa bir defa konuşuyor tabii ama kalabalığa konuşuyorsa arkadaki dikkat çekmemiş, duymamış olabilir diye bir daha söylüyor. Halbuki bize göre bak bir defa söyledim işte. Değil. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gayesi ne? Karşısındakilere Allah'ın dinini anlatmak. Bu bir gaye mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'da gaye. Bu gaye için gerekiyorsa 3 defa da tekrar ediyor. Nevevi bu hadisi şerifi bize niye getirdi, önümüze koydu? Böyle bir sünnet var, unutmayalım diye. Öbür hadis-i şerifi okuyalım.
Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması herkesin anlayacağı şekilde açık seçikti.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir kurala gerek kaldı mı Hafız Salih? Peygamber Efendimiz namazda rükûyu paldır küldür yapmazdı. Tadili erkana göre yapardı. Bize ne anlam veriyor bu? Sen de rükûyu böyle yapacaksın. Anamız Ayşe radıyallahu anha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için açık seçik konuşurdu buyuruyor. İyi konuşurdu buyuruyor. O zaman bize ne anlaşılıyor bu? Sen de sünnete uymak için iyi konuşacaksın. Kaliteli kelime konuşacaksın. Türkçe ise dilin, Türkçe dersini önemleyeceksin. Türkçe dil bilgisi önemleyeceksin. Mesela anneler, babalar evlerine dergi alıyorlardır, gazete alıyorlardır, yazı alıyorlardır. Yani din açısından elbette haram olan şirkin, küfürün reklamını yapan bir yazı sokmuyorlardır herhalde evlerine ama mesela Türkçesi iyi olan bir çocuk romanı girsin evimize. Mesela radyoda Türkçeyi iyi kullanan radyonun hepsi Müslüman diyelim. 3 tane Müslüman radyo var. Dili en sade, en güzel olanı tercih etmesi sünnete uygun demek
Biz bu hadis-i şerifi hocam tanışma programlarında da iyi anlamamız gerekiyor. Böyle kardeşler arasında oturup hadi bir tanışalım dediğimizde <laughs> bir isim, soy ismi 2-3 defa tekrar ettirmek zorunda kalıyoruz.
diyoruz. Ya bu bir sorun. Yani ondan ben çok üzülüyorum da. Üniversite talebesi mesela geliyor. Ya bir defa ya adını söyle demeden adını selamun aleyküm aleyküm selam Allah'tan selam verip oturuluyor. Evet oturuyor. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Evet hoş geldiniz, hoş bulduk. Evet buyurun ne diyeceksiniz? Ben ya kardeşim kimsiniz siz? Ahmet. Bir tane mi Ahmet var dünyada? Başka kimse yok mu? Ha Yıldız. Ha Ahmet Yıldız mısınız? Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? Ya polis miyim ben sana soracağım, sen de kimliğini çıkarıp cevap ver. Selamun aleyküm ve aleykümselam ve rahmetullah. Benim adım Ahmet Yıldız.
Ben Ankara'dan sizi ziyarete geldim. Şöyle bir meselem var. Ha, Allah razı olsun. Yani bazen öyle bunalıyorum ki çok yoğun olduğum günler, yani çıkarıp bahşiş veresim geliyor adını söylediyse. Bu tabii sünnete aykırı şeyler bu. Sonra burada mümin kardeşlerimize ikaz etmekte fayda var. Şimdi benim adım Nureddin. Telaffuzu zor bir isim bu. Nureddin. Nur der gibi değil. Ama ben bunu 60 yaşına geldim. Belki 1 milyon kere kullanmışımdır adım Nureddin diye. Karşımdaki duya duya, ben söyleye söyleye bu kelimenin ayrıntısına, bu ismin ayrıntısına girmem artık. Mesela ben adımı söylerken Nureddin diyorum. Ya ne adın senin dedirtiyor karşısındakine. Nureddin diyemiyorum. Çok fazla ısınmış oluyor benim ağzımda ve kulağımda o kelime. Ama karşımdaki insanın buna dikkat etmesi lazım. Bir de mesela çene yapısı itibariyle sesi kısık çıkan insanlar da var. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Benim adım Nureddin dedirtemiyorsun. İsme de yazık. Bir de bu sünnete aykırılık açısından da sıkıntı var. Güzel, bunu iyi hatırlattın. Allah razı olsun. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.